Omikron'un beş belirtisinden bahsedeceğiz. Yeni varyant vaka sayısını katlıyor. Türkiye'de altı kişide görülen Covid on dokuzun yeni varyantının beş belirtisi dikkat çekiyor. Tespit edildiği ilk günden bu yana Omikron'u inceleyen uzmanlar en dikkat çeken belirti boğazda tahriş ve kaşıntı diyor. Diğer belirtiler ise yorgunluk ve buna bağlı olarak da aşırı bitkinlik, kendi kendine geçen hafif ateş, gece terlemesi ve vücutta ağrılar. Son olarak da kuru öksürük. Şimdi kuru öksürük, boğazda tahriş, kaşıntıyı anladım da hani yorgunluk gün içinde e, koşturunca insan kendini yorgun. Şimdi biz kendimizi azıcık yorgun hissettiğimizde aman ha omikronun varyantı bize uğradı mı diyeceğiz şimdi. Evham mı yapacağız?
E bunlar bende var efendim. Bunlar bende var. <laughs> Yok tabii bunlar bende.
Yok, yorgunluk yok.
Niye yok tabii.
Hele ki benim gibi gece dokuz buçukta uyursanız hiçbir şekilde yorgunluğunuz olmaz.
E, ama insan
Ben bugün üç saatte dört saatte yayın yapabilirim. dokuz buçukta uyudum tabii.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa söylüyor.
Ha, o kadar da tatlı uyumuşum, o kadar ihtiyacım varmış ki akşam yirmi bir otuz yani.
Saat. Şimdi zaten uyku deyince uyku biraz böyle on bir diyorlar saat, yani akşam yirmi üç ile e, tabii sıfır üç ya da sıfır dört arasında çok kıymetli, en değerli uyku e, bu saatler içerisinde e, efendim gerçekleşiyor.
Hücre yenilemesi için değil mi?
Çok güzel. Uykuyu ihmal etmeyin. Hele hele bizimki, bizim gibi, bak ne güzel söylediniz, yayın yapanlar, e, konuşanlar, spikerlik yapanlar, sunuculuk yapanlar, program yapanlar. Ben günde beş saat konuşuyorum efendim. Radyo ve televizyonda beş saat konuşuyorum.
Siz evet, sizinki çok fazla.
E, tartışıyorum. Bazen kavga gürültü çıkıyor. Bildiğiniz gibi değil. Bana çarpanlar var, benim çarptıklarım var. Aman gelsin reytingler falan öyle. Koru koru reyting de istemiyoruz tabii. Tartışma şöyle tatlı tatlı tartışmalar.
Dün oldu galiba yayında.
Evet, dün oluyor, olur. <laughs> Bu tip şeyleri yaşadık. Ee, onun için e, bizim e, hakikaten dingin olmamız lazım. Buna da güzel bir uykuya ihtiyacımız var. Onu uyuduk mu, e, rahat ettik mi, hakikaten ertesi gün zinde bir şekilde işimize başlayabiliyoruz.
İnanılmaz şarj olmuş gibiyim ben, bilmiyorum, çok iyi geldi.
Evet, aman <laughs> e, yapar.
Arada yapmak gerekiyor böyle gerçekten.
Keşke her gün yapılabilse ama dediğiniz gibi arada oluyor.
Her gün belki hani evde de işimiz gücümüz oluyor, bir şey yapıyorsun, ilgileniyorsun, dokuz buçuk çok erken bir saat ama dün gerçekten ihtiyacım olduğunu hissedip yatar yatmaz da uyumuşum yani.
Belki olmaz. Var. Tabii çok. Evet. Şimdi e, hakikaten öyle. Bu çok önemli. Sakın panik yaşamayın. Efendim benim de ateşim çıktı ya da aa boğazımda hafif tahriş var, <laughs> kaşıntı var.
Ha, hafif kaşıntı var, eyvahlar var, omikron mu oldum?
Aa öksürdüm, acaba bende de var mı? Aman efendim e, kendimi yorgun hissediyorum. Kesin omikron bulaştı falan. Bu panikleri, bu panik atakları yaşamayın. Bu çok kötü bir şey.
Evet, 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 kesinlikle.
Bütün doktorlar öyle söylüyor. Şimdi e, omikron e, mot, mot, şeyi, motiva, motisyon, ne, ne diyorlardı ona?
Mutasyon.
Mutasyonu, yani versiyon olarak e, hakikaten e, özellikle çocuklara çok çabuk şey yapıyor.
Yakalıyor öyle mi?
bulaşıyor, yakalanıyor. Çocuklarda boğaz tahrişi var, tabii burun akıntısı var vesaire falan, ateş oluyor.
Okulda aman dikkat.
Ama büyüklerde daha tesirli. Ee, biz şimdiye kadar Dünya Sağlık Örgütü'nün vermiş olduğu bilgilere göre bu hastalıktan, bu bulaştan efendim e, yatağa düşenler oldu, hasta oldu ve fakat vefat eden yoktu. Ama dün şeyde İngiltere'den bir açıklama, Sağlık Bakanı açıkladı. E, Omikron'dan bir kişi hayatını kaybetmiş. Yaşlı, yetmişin üzerinde, seksene e, şey mer, merdivene ayak basmış bir e, efendim e, İngiliz vatandaşı hayatını kaybetmiş.
Eyvah.
Yani kesin olmamakla beraber işte bu mutasyona yakalandıktan sonra hayatını kaybettiğini açıkladı e, Sayın Bakan. Ama genelde evet yatağa düşürüyor, hasta ediyor, çok çabuk bulaşıyor. Özellikle çocuklar üzerinde geliyor, çocuklara çok çabuk bulaşıyor. E, ama ve fakat e, ölümler çok az. Aman öte gitsin. E, bu e, Nisan aylarında, Mayıs aylarında da bitsin artık efendim. Maskesiz güzel bir hayat yaşamak istiyoruz.
İnşallah. İnşallah istiyoruz.
Bunun için aşınızı mutlaka olun ve tedbirlerden ödün vermeyin efendim, taviz vermeyin.